Merhaba arkadaşlar. Bugün sahte alemle karşılaştım. Sahte diyorum, anlamıyorlar. Ah, ah işte burada. Sahte. Evet arkadaşlar, çok kötü. Sahte diyorum. Evet arkadaşlar, sahte diyorum. Anlamıyorlar diğerleri. <gasps> Video oyunu diyorlar. Arkadaşlar bu videoyu hemen yüklemem lazım. Çünkü eğer yüklemezsem <laughs> onları sahte sanacaklar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Lütfen bizim adlarımızı kullanmayın.
Ay. Şu an o oynuyor ve diğer kişiler onu gerçek sanıyor ve benim yerime geçiyor o ve diğer kişiler onu üzülmesin diye şey yapıyor.
Bekle. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Lütfen bizim adlarımızı ve adlarımızı kullanmayın. Sonra karışıyor. Arkadaşlar lütfen adlarımızı kullanmayın. Ee, şöyle. Lütfen şöyle yapın. Ee, adlarınızın sonuna poncikplay koyun ki biz anlayalım.
Evet.
Lütfen böyle Mira iki yedi dört gibi. Böyle
Evet arkadaşlar, biz sizin bizimle aynı giyinmesini istemiyoruz ve hoşlanmıyoruz. Bunu da yüz kez anlatmaktan istemiyoruz. <laughs> Bu yüzden işte arkadaşlar şey, lütfen bu şeyleri yapmayın. İsimlerimizi aynı koyanların arkadaşlık isteğini kabul etmiyoruz ve bunu yapmanızı da istemiyoruz. Bizimle aynı giyinmeyin. Hem kendi tarzınızı yapmak daha mantıklı değil mi?
kabalık olsun diye söylemiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yani bir daha böyle şeyleri yapmayın. Size uyarmaktan istemiyoruz. Yani uyarmak da istemiyoruz. Bir daha böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Yani <laughs> sonra ben e, dırırı oluyorum. Arkadaşlar. Sahte Mira nerede? Onunla fotoğraf çekinelim bari. Sahte Mira nerede? Sahte Mira. Burada! Sa Sahte Mira ağlama yüzü yapmış.
Evet arkadaşlar, yani bunu yapmanızı hiç istemiyoruz. Yani yapmayın arkadaşlar, yeter ki yapmak istiyorsanız bile aynı giyinmeyin ve isimlerinizin sonuna poncikplay koyun. Sonra çak, sonra da bizi karıştırmazlar hiç kimse. Yani bunu yapmanızı istemiyoruz sadece, tek kelimeyle bunu demiş olayım. Sadece bizi kopilemeyin. Kopilerseniz yani çok kötü şeyler olabilir. İsimlerinizi bizimle aynı koymayın diyorum işte. <laughs> Niye güldüm anlamadım. Çok, çok, çok garip güldüm. Öpücük.
Sahte Mira iki yedi dördün evine gidiyor.
Bu çok üzücü.
Üst kat, katını sadece kapatmış.
Şu an kimin?
Merdiven bile yok. Ben nasıl çıktım?
Acaba sahte Mira'nın evi nasıl oluyor arkadaşımız?
Melis onu arıyordu. Duyuyor musunuz arkadaşlar arkadaşlar?
Aynen ya. Sahte Mira'nın evini arayalım.
Ben buldum bak.
Ya. He. I sure should think of her. Should. Oh, she
Onun evinin dışı pembe.
Benimle mi? Aynen. <gasps> Orada.
Aynı değil.
Arkadaşlar, niye benimle aynı? What? <gasps> Arkadaşlar bu videoyu umarım izlersin Duygu. Yani şu. Umarım bu videoyu izlersin sen şey. Ne, nerede ismi? Umarım bu videoyu izlersin Duygu oyunda. Eğer izlemezsen bunun farkına varırsın. Eğer bunu izlemezsen böyle bir şey, böyle yer şeyler yapma. Evet arkadaşlar, böyle yapmanızı çok sinir oluyorum gerçekten. Başımıza iş, düş, iş düşüyor. Niye yapıyorsunuz anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bay bay.